Selamünaleyküm. Arkadaşlar mobilyacı Mehmet abimizin oradayız. Bu aslan parçası yüzünden adam kuşçuluğu bırakıyor. Bakın şöyle. Bu güzel kardeşimizin yüzünden kuşçuluğu bırakıyor. Okumuyormuş. Beyler. Mehmet abim de burada. Kendisi Allah izin verirse damızlıklarını, yavruları. Havada da zaten kuşumuz şu anda mevcut uçan.
Bu sıcakta kalktı.
Beyler bu sıcakta kalktı. Bir tane de bozdumanlı seyrettik. O da indi. Onu da aldık. Uçan kuşu. Şimdi bakın havada göstereyim. Bakın şu bozak kuyruk var. İki peke gelmiş ama hayvan
Havada.
dokuz takla on takla bir iki tane yaptı.
Kirli var.
Çok güzeldi. Zaten şimdi gösteririm. Bir atlamaya başlarsa kirli de var. Şöyle. Bunlar hazır olanları ama işte sıcakta kalktı. Evet Mehmet abi.
Zamanı yok. Kendi montaja gidiyor. Çocuklarla kuşu piçe. Aynen.
Kuşları alacağız Allah izin verirse. Aldık. Her şey bitti. Şimdi bu kuşlar sana nereden geldi Mehmet abi? Ne zamandır besliyorsun?
Önceki Adem abiden geldi. Metin Baltacı'nın kuşlarıyla aynıymış. Aynı kan. Adam yıllardır besliyor.
Bu İzmir'deki Adem abime.
Aynen. İzmir'deki Adem abi.
Metin abinin kendinden mi almış?
Metin abinin kuşlarını kendinden almış zaten.
Birebir.
Birebir aynı.
Bu hangileri onlar abi? Onları bana bir...
Beyaz sakallar abi. Boz duman sakalı.
Metin derken abi bizim Metin Baltacı abi.
Metin Baltacı abi.
Kendinden mi almış Baltacı'nın?
Birebir kendinden almış zaten. İlk beslediği sıralar, oynattığı sıralardaki aldığı kuş. Sonrakilerden değil. İlk aldıklarından.
Bu beyaz sakallar.
Oynattıklarından. Aynen.
Öbür başka hangileri var abi Metin şeyden?
Boz duman sakallısı var. Beyaz sakalları var abi. Çok sakal yavrusu var.
Ya onlardan kaç? İki takım var sende.
İki takım, iki, iki de yavru var.
Eke var.
Aynen. İki var.
İki, iki tane de yavrusu var. Yavruların birisi
Boz duman sakal abi. Burada.
Kafese koyduk kaka diyor yavru tez.
biri bu. Ay maşallah. Bu beyazda bozulmanlar mı çıktı, beyazlardan mı çıktı?
Aynen. Beyazda bozdu. Beyazda boz duman çıktı.
Allah. Aşağı gitti mi gidiyor dayı.
Beyler tezmesin diye onu içeriye koyduk. Bu şimdi gökbenekler vardı abi, gökbenekli.
Burada abi.
Bakın beyler kuşlara bakın da. Bunun yavruları hangileri abi? Gökbenek takan.
Boz duman sakkal abi.
Şu bozduman sakallı yavru onun.
Ondan sonra abi şunu göstereyim abi.
Bu dişiyle mi eş abi? Şu gökbenek o dişiyle eş.
O dişiyle eş abi. Bu da yavrusu abi.
Dişi de arkadaşlar urlanmış ama hayvan.
Bu da onun. Bu da onun.
Bu da onların yavrusu maşallah.
Boz dumanlı da onlardan.
Bu bozduman da aynı kardeş abi.
Aynı kan abi.
Maşallah abi.
Bu da onların yavrusu.
Bozbenek de onların yavrusu. Bunlar nereden geldi abi sana?
Boz duman sakalı. Bunlar da Ali abimizden geldi bu kuşlar abi.
Ali abi Cinal'den.
He.
Ayağında markası var zaten.
Maşallah.
Var var.
Ayağında da markası var zaten abi. Arkadaşlar Cinali de bunlar on bin on bin satıyor. Yanlış anlamayın. Sorabilirsiniz.
Üzgünüm bebeğim. Şimdi cevap veremiyorum sana. Evet arkadaşlar. Vallahi kuşlar havada bu sıcakta kalktılar abi. Bir tane seyrettik. Aleykümselam abi. Tahir abi hoş geldin. Vallahi bir tanesi bir tane yavru tezittirdik abi. Yanar döner bir yavru inşallah gelir. Akşam gelirse onunla geri alacağız. Şu bozak kuyruk çok iyi arkadaşlar. Bir tane girse de seferini seyrettirsem size. Ama kirliye takıldı işte. Kirli de iyi tutuyor. Takla tutması falan iyi. Ama bozak kuyruk iyiydi ama iki pek de aa, havada patladı bak.
O da o da.
Havada patladı abi. Vallahi sekiz dokuz takla yürüyor normalde. Sıcak abi kuş. Yerden kalktı bu sıcakta normalde kuş uçmaz.
Dedik oğlum parayı cuma veririz. Tamam. Bir gönderarak bizi neredeyse şu değil, bu değil, bu değil. Kaç kuruş? Doğru sana. Ben ona yaptığım güzelliği kimse yapmaz.
Şu kirli gelse birkaç tane atlasa kirli de seyrederiz abi. Yani gördük seyrettik ama siz de görün diye uğraşıyorum. Kirlinin seferlerini de gördüm. Bozdumanlı indi zaten, onu hemen ayırdım. Biz geldiğimizde havadaydı. Bozdumanlı yavru. O bozdumanlı annesi hangisiydi dayı?
Geliyor abisi.
Gelir o. Ben onu yakalarım, sen rahat ol.
Anladın mı?
Yok boz. Annesi bu değil mi abi?
Aynen abi.
Terasında bu işi var. Aşağı gitti mi bitti.
Abi sana bir şey mi yapayım? Hmm. Abi kuş kuş yüksek olsa zeki tırnağın ne attı sen benim yana kadar ya?
Ee, ya kediyi boş ver. Arkaya geçen adam uçtu çıkıyor ya.
Tamam Şükrü abi.
Aynen.
Abi bir tane lazım abi.
<laughs> Alıyor gidiyor.
Var bir gün burada kuş düştü bakıyorum. Ya oğlum bak yakalama kuş geliyor diyorum. Niye öyle? Toparlandım yetişemedim sonra. Kuşu bırakmış köşeye kadar koştum oradan kayboldu. Kafasını gözünü kıracaksın yani.
Beyler çok sıcak.
Diyorum ya sana.
Vallahi durulmuyor. Gel kızım gel. Gel. Gel bir tane yap da hadi kapatacağım gel. Sıcak vallahi terasta durulmuyor, kaçacağım. Bir de aksi gibi.
Yapma öyle.
Bir de aksi gibi kirliyle kafa. Abi sıcak kuş ne yapsın? Bunalıyor hayvan. Yapacak bir şey yok. Bir de kuş iki kanatta.
Kuş göstersene mi?
İşte ben bilmiyorum ki abi kuş hangisini göstereyim.
Gel bu tarafa.
Acemiyim ben. Bir daha kaldırırız maldırırız yanlarına.
Gel. Mehmet abi.
Gel gel.
Sıcakta ne yapacak? Bunlar gelir abi, sıkıntı yok Salih abi.
İnşallah.
Kirli tek kaldı. Kirliye bir bakalım bakalım.
Perşembe günü canlı yapacağız ya.
Tamam.
Sen bize Perşembe'ye yetiştir.
Ahmet mi gelir ya sen o?
Perşembe yetiştir abi.
Fark etmez, ben de geçerken alırım veya Ahmet de gelir veya biz de geliriz.
Tamam. Tamam.
Gene gelip çay içe gideriz.
Kaçta gideceğim?
Öğlenleyin, he, öğlenleyin alırız.
Akşam mı?
Akşama biz hazırlığımızı yaparız.
Kaçta akşam yapacağım?
Akşam yine aynı sekiz dokuzda canlımız var.
Kaçta İhaleye mi atacağım?
Dokuz buçukta.
He, ihale canlı yapacağız abi.
Konuşuruz ya, duruma göre olursa ben de getiririm.
He.
Sıkıntı yok.
Gel abi.
Getiririm yani, sorun yok.
Gel belki bir kuzu keseceğim kuzu yer.
Kirli de gelsin bir iki tane atlasın da bakın abi. Dur benden ürktü herhalde hayvan. Girecek de.
Gel bu tarafa da gel.
Abi nerede duracağımızı bulamıyoruz ki sıcaktan ya.
Hiç yapamam yani.
Benim sende numaram var mı?
Yok abi. Allah Allah. Belki numara bilmiyorum ki. Ahmet de var, her şey yapmamış ya. beş yüz kırk altı dokuz yüz dört
Kirli de iyice kızmış.
on dokuz seksen bir.
Erol abi hoş geldin. Aleykümselam. Abi sıcaktan göremiyoruz vallahi. Kuşlar bile içeriye kaçıyor. Durmuyor. Ağızlar yerdeyken bile açık. Teras da çok sıcak oluyor arkadaşlar. Kuş yeniden dolduruyor kendini, haberiniz olsun. Ha tamam bak aşırı ısınıyor diyor abi. Telefon aşırı ısınıyor diyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Abi ben sana selam yaptım. Sen oradan bana bir hemen İ B A N var.
Beyler. Vallahi telefon bile aşırı ısınıyor diye.
Abi İ B A N, isim banka.
Aferin. Dolduruyor beyler kuş, bak haberiniz olsun. Yeni yeni kendini yapıyor. Alın besleyin işte abi. Uçurucular. Ne yapayım ben size bu sıcakta? Ha, bu sıcakta ne yapayım ben size işte, alın bakın. Bu kuş normalde boşlukta uçuyordu, haberiniz olsun. Yani terasta kaç gündür uçuruyorsun Mehmet abi?
Sen aslında iki gün geldi çıkaran. İki gün oldu.
İki gündür terasta. Yani kuş boşlukta uçuyordu, iki gündür terasta uçuyor, haberiniz olsun.
Ya yeri tam bilmiyorum.
Normalde kuş yer kuşu.
Parmağına bakıyor.
Yere bak amına kes.
Nereden geldi ya?
Kanada yeni gelmiş.
Aha yeni geldi daha. Tamam mı? Yeni kaldı.
Ama daha ona tam olur.
Kanada yaşmış.
Kanadı falan yaşmış bak abi anlatıyor. Erol abi evet teras büyük abi, teras güzel. Her tarafı da açık.
Ne aç?
Beyler bir daha girsin de.
Yok.
Kapatacağım vallahi çok sıcak. Şöyle gölgeye geçeyim ya şuradan. Şu kuşları çıkartsan da bir.
Senin fazla kuş beslemiyor. Elle mi ne yapacak?
Teras büyük abi büyük.
Yeter. Yavru da alıyor.
Evet beyaz sakalıyla boz dumanlı eş. İkisinden de beyaz sakal eş.
Altına dumanlı.
Doğru mu?
Aynen.
Beyazlardan ne renk yavru aldın Mehmet?
Duman takalı veriyor.
İki, iki beyazla mı duman sakalı veriyor?
Aynen. Duman takalı, boz dumanlı beyaz. Üç kanat çalışıyor zaten. Üç renk çalışıyor.
Üç tane veriyor. Beyler bakın Metin abinin ilk uçurduğu zaman Ca- neydi? Cafer miydi adı? Adem kardeşimiz İstanbul'dan iyi paralar almış.
Adem abi. İzmir abi. İyi paralar veriyor. Kendisi çok zengin bir zaten. Böyle otobüs turların sahibi, İzmir otobüs turun sahibi adam. Öyle boş bir insan değil zaten bu kuşlar.
O kuşlar sende, senden, onlar senden ondan aldın.
Ondan geldi yani. İzmir'den geldi.
Mehmet Çam var.
Aynen.
Helal olsun la kuş sıcakta şu kadar. Kanat salladım vallahi helal olsun sana. Vallahi helal olsun bak. Şu sıcakta o kadar kanat salladım. Geçin bakayım size. La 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 la. Yapma la. La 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 la.
Efe yürü Efe. Yürü Efe. Bak yürü la, beyaz gidiyor, yürü la.
Koş la koş la koş la. Cama kondu la. Nasıl alacağız onu oradan?
Adama söyleyeceğiz alacak. Ben niye kuşun üstüne gidiyorum?
La abi kuşu söküp köşeye gittim la. La onu nasıl alacağız?
Halledersin ya.
He?
Halleder o ufaklık. Dumanlı kalmış. Boz dumanlı kaldı ufaklık.
Oyun nerede?
Bak beyazlar tutalım. Sağlam alalım.
Sen şu beyazları koy abi ya.
Sağlam alalım.
Abi işte biz de size kuş seyredek diye duruyoruz işte. Kıymetimizi bilin işte.
Ömer, o camı açık söyle de camdan iki dakika alıversin onu ya.
Alabilir mi acaba Salih abi?
Alır ya, kuş yapmaz, erkek bir kuş değil öyle. Cam açık cam. Seslen de camdan iki dakikada yakalasın onu.
Kuş ürkek ama ha.
Efe kalkacak zaten.
Buraya gelir mi?
Gelmez abi o.
Kalkamıyor ki, kalksa gelir de.
Kanatları makas. İyi abi. Abla.
Ne diyor?
Beni ısırmaz mı diyor.
Bu tarafa gelsene.
Hı?
Şöyle kenara gel.
<laughs> Burada arı marı mı balı mı var abi? Şura arı dolu.
Abi arı kaynıyor buradan. Sorma.
He.
Bak hele gene geldiler.
İnşallah yakalarlar.
Yakalayamaz. O oradan baksana kuştan korkuyor.
Balkonu.
Elimi ısırırım diyor. Camı açtım mı oradan aşağı atacak kendini.
Efe kuşa bak Efe. Efe bak, Efe bak, Efe bak canım bak.
Ağacın içinde.
Ağacın içinden Efe düşüyor Efe düşüyor ağacın içinden düşüyor.
Aşağı doğru geliyor. Ağacın içinde.
Ben aşağı bakamıyorum ha.
Efe tam orada. Ağacı bir salla aşağı gelsin.
Ağacı hızlı salla da hafallasın insin yani.
Salla salla gel orada. Tam orada, tam orada. Olduğun yerin üstünde.
Abi ne bak işte daha gördünüz, canlı canlı kaçırdık bir tane. Yakalayabileceğiz mi bilmiyorum.
Salla.
Mehmet yakalayabilir miyiz onu?
Sopa var mı onun?
Sen alırım onu.
Uzun sopa var mı? Aşağı insek aşağıdan aşağı.
Da dur la, ben oraya gidemem. Başım dönüyor.
Salla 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 salla. Geliyor. Geliyor salla geliyor. Yok değil mi?
Kafasına su dökeyim mi? Hala abi.
Ee, su dökük getir abi.
Vallahi hiç uğraşmaya gerek yok.
Ben bir kova su getir abi, iyi bir tane.
Görüyor musun oradan kuşu?
Vallahi.
Çeşme neden?
Getirdi ya.
Dolsun abi, orada akmıyor. Şuradan dolduruyor. Hadi abi. Bir kere dolduruyor. En iyisi o ama. Başka çare var mı?
Buradan onun kafaya vurdum mu aşağı şey.
Ben göremiyorum ki.
Kedi uçuyor değil mi?
He, uçuyor uçuyor.
Bir nefes varmış onların.
Sıcakta vallahi iyi nefes var. Sana ben şöyle yavaşça yaklaşayım bir bakayım.
Neye?
Şu. Nerede?
Ağacın içinde.
Ha, şurada.
Eee. Ulan lan ulan. Hem kuşu kaybediyor hem başına bakmıyor kaçıyor.
Bende yükseklik korkusu var ya. Dayı ben kaybetmedim, ben şöyle köşeye alayım dedim.
Oğlum o.
Yani tam doldurmadım, kafayı şey yapma.
Doldur la, tam doldur. Yok la, tam doldur, tam o bir şey yaramaz.
Olmaz ondan olmaz.
Allah'ım.
Sen onu tam.
Allah tam doldur tam.
Sen yapabilirsen bir tane daha yap arkasına.
Sen onu tam doldur baba. O darbeyi yesin ki. Kedi kapmasın yeter ki kuşu.
Şey. Muhammed. İki dakika bir dur. Sana kolaylık yapacağım dur.
Vallahi beyler kirli ne sefer şey ciğer varmış. Vallahi kaç tane atladı. Şu sıcakta.
Olsun Salih abi de.
Ben hayatta vallahi bende yükseklik korkusu var, çıkmam çatıya. Hayatta çıkmam. Hayatta işim olmaz. Ben yükseklik korkusu var abi.
Sen dakika başı böyle aşağı mı düşüyor kuşlar?
Burası Salih abi. Bu da yavru bekliyor.
Abi hayvanlara baksana, hayvanlar.
Bekle gittim adam ya.
Vallahi hepsi içeriye kaçtı ya. Arkadaşlar çok sıcak var. Terastayız. Vallahi kafamız kaynıyor. Yanlış anlamayın yani. Böyle durulacak falan bir sıcak yok terasta. Vallahi helal olsun kirli sana. Vallahi bu sıcakta. Kuşlar kanadını falan yeni dizdi abi. Yok abi, Mamak Akdere'deyim abi. Akdere abi.
Aferin sana kızım. Vallahi kuş hakikaten iyi dayanıyor beyler. Ya bak daha demin beş altı takla vuruyordu şimdi. Taklayı bıraktı sıcaktan, ciğeri patladı. Hayvan harbiden. Kuş bir de yeni uçuyor beyler. Daha ikinci gün teras uçuşu. Kanatlar yeni geldi.
Efe çekil oradan Efe.
Yani bir dört beş gün uçursunlar, kuş çok, çok iyi bir kuş.
Çekil bak. Çekil çekil altından çekil.
Su gelir çekil abi.
Gel kızım.
Kenara kaç kenara.
Kenara kaç lan.
O manzarayı size seyrettirmek isterdim ama. Geldi mi? İndi mi? He?
Yakala yakala. Koş.
İndi mi lan? <laughs>
Nokta atışı dayı.
Yakaladı mı?
Yakalamam mı lan?
<laughs> Kovayla suyla akıyor.
Direkt, direkt nokta atışı.
<laughs>
Hiç affeder miyim?
Dayı onu hemen iyice kesek onları.
Ne abi?
İyice kesek onları diyorum. Ya da direkt kümese at kümes.
Açmıyorum onları, açmayacağım artık. Sen artık kuş onu açmam, yem
Açma açma.
Na, nasıl nokta atışı yaptım dayı?
suyu ver devam. Sudan başka da olmuyor hala abi.
Aleykümselam abi. Beyler vallahi telefon ısındı yazıp duruyor.
Ya o manyak uçuyor mu abi ya?
Beyaz yakaladık suyla. Gördünüz. Büyük bir operasyonla. Ya şu halime bir bakın. Vallahi terden duramıyorum ya.
Ha yavru oradan yapacağım. Yana yana doğru. Yapacak mısın? Bir şey yapıp dedim. Hı?
Vallahi şu halime bak. Gözlerim gözlerim hepsi ter oldu abi.
Kirlendi mi abi?
Yok abi uçuyor.
Uçuyor.
Vallahi telefon dönmüyor bile. Sıcaktan şey gibi seni oynatmıyor bile vallahi. Yarım yamalak. İyice bir gitti.
Yapmıyorum daha geldi.
Evet beyler.
Salih ablamla gide gele oyun açtı. Uçmadı.
Hangisi?
Beyaz hiç uçmadı. Serseme girmiş.
Bu neyin nesi?
Bak bunu bir gün burada oturuyorum. Sabah karşıdan fırladı geldi yanıma düştü. Onu ayrı koyuyorum zaten. Üstte duruyor.
Yanar döner dişim de dumanını çöktü.
Hangisi?
Daha şundan.
Yavru mu?
Ee, yok yok. Anne anne.
Ee,
Evet beyler.
Yavruyu da güzel vermiş. Ama böyle.
Görüşmek üzere. Bir tane daha yapsın kapatacağım.
Abi yavru geliyor yanar döner geliyor. Hakkalıyı kaldı şu ikisini, bozkirli ikisini kaldı. Kaldı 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 kaldı.
Kızlanmış.
Bekle bakma.
Islanmış mı?
Manyak bir şey valla. Hakkaya kadar bozmuş hala.
Ee, ne oldu? He?
Dayı.
Kaçar mısın aşağı?
Suyu nasıl vurdum ama?
<laughs>
Pislendi ama lan. Dur pisletmiyor kuşu. Dur sonra.
Pislendi diyorlar. Yakaladık ya, pislesin boş ver.
Makaslı baksana dayı.
Ondan mı? Evet. Beyler vallahi yeter artık bu kadar. Ben yoruldum. Kuşların da perti çıktı.
Oldu abi.
Dayı yana döner yukarı gitti.
Ha burada geldi ya bana.
Ha geldi mi? Ha geliyor.
Tezitlik bir tane yanar döner yavru. Bir kardeşi var.
Tamam.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.